Nasipten öte yol olmadığı gibi nasip olan yoldan da dönüş yok. Böyle başlayan Balat hikayemi sizlerle de paylaşmak istiyorum. Yaklaşık altı ay önce Ebru sanatı içime düştü. Gitmeyi çok istedim, araştırmalar yaptım ve nihayetinde bir yere karar kıldım. Fakat altı aydır nasip olmadı. Tabii ki şartları zorladım ama nasip olmayınca olmuyor. yirmi beş Ağustos Pazar günü tam gideceğim gün Haliç hattının iptal olduğunu duydum. Dedim ki herhalde gidemeyeceğim. Neyse, şartları yeniden zorlayarak Eminönü'ne indim. Eminönü'nden Alibeyköy tramvayına binerek Fener'e ulaştım. Sahilde biraz dolandıktan sonra bir kafeteryaya rastladım ki beni söğüt ağaçları karşıladı. Dedim ki iyi ki yolum değişmiş, iyi ki o hat kapanmış. Gerçekten her şeyde bir hayır var. Çünkü ben söğüt ağaçlarını çok severim. Bana kapsayıcılığı hatırlatır, kucaklamayı, hüznü, aynı zamanda tevazuyu hatırlatır. Uzun bir süre karşısında kahve içtim ve taş bina olduğu için binanın içi aşırı sıcaktı. Orada çalışanlara da kolaylıklar diledikten sonra yavaş yavaş Ebru için ayrıldım. Geldiğimde çok heyecanlıydım. Zaten, e, bana eğitmen de çok heyecanlı olduğumu söyledi. Genellikle yeni bir şeylere başlarken ben hep çok heyecanlanırım. Önce battal ebru yapmayı öğrendim. Battal ebruda tekniğe hiçbir müdahalen yok. Sadece fırçayla renk atıyorsun ve oluşan desen de senin elinde değil. Hatta arif kişiler battal ebruda, e, suya renk atmayı insanın kendi seçimlerine, fakat suda oluşan deseni kadere benzetmişler. Bu yorum benim çok hoşuma gitti. Bir de Ebru'da şunu fark ettim. E, bu desenleri yaparken diyelim üstten bir çizik atıyoruz. Onu dengelemesi için, desenin bozulmaması için diğer çiziyi alttan atmamız gerekiyor. Sağdan atıyorsak diğerini soldan atmamız gerekiyor. Karşılıklı olması gerekiyor. Yani denge aslında hep konuştuğumuz, duyduğumuz bir mevzu ama hayatta ne kadar önemli bir sanat vesilesiyle tekrardan anlamış oluyorum. Daha sonra Hatip Ebru'yu öğrendim. Hatip Ebru'da bu şekilde daireler yapıyoruz ve bunları daha sonra birleştirerek desen ortaya çıkartıyoruz. Ee, Osmanlı'da Battal Ebru ve Hatip Ebru daha fazla kullanılırmış. Cumhuriyete kadar da aslında çiçekli Ebrular çok fazla tercih edilmemiş. Cumhuriyetle beraber çiçekli Ebrular yapılmaya başlanmış. Balat sokaklarına dolandıktan sonra tekrardan o söğüt ağaçlı kafeye oturdum ve bugünü düşündüm, neler öğrendiğimi. Eskiye dair duyulan özlem çok büyürse yeni şeyler keşfedilmeyeceğini, her şeyin bir zamanı olduğunu, bir insanı ya da bir yeri tanımak için tek seferde karar verilmeyeceğini, gözlerimizle, aklımızla, kalbimizle her şeye vakıf olamayacağımızı, e, yeni tabirle akışta olmamız gerektiğini öğrendim, fark ettim. Bunun için Balat'a, Fener sahiline karşılaştığım insanlara, ağaçlara, bitkilere hep teşekkür ettim. Tabii ki en çok bugünü nasip edene teşekkürüm ve şimdi de sizlere teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.